Evet, bugün farklı bir konu işleyeceğiz. Çok yoğun talep var aslında bu konuyla ilgili. Ee, biz de dedik ki bir alıp deneyelim bakalım nasıl bir ürünmüş. Aldık. Bununla ilgili birçok kutu açılımı ürünler var. V iki Pro ile ilgili. Fakat ben e, alırken de baktığımda hiç şey yapan yok. Böyle alıp işte aylarca kullanıp deneyip e, nasıl olduğunu anlatan kimse yok. Biliyorsunuz bizim programımızda genelde kullanıcılar e, odaklı ürünleri, araçları paylaşıyoruz. Dedik ki bir de kullandığımız aracı paylaşalım. Bu bizim için önemli bir cihaz. Evde olağanüstü işler çıkartıyor. Şimdi bu V iki Pro ile ilgili şunu söyleyeyim size. Şimdi bir uygulaması var. Şöyle gösterelim. Mi diye. Şuna basıyorsunuz. Bunların dediğim gibi anlatım şekilleri birçok sitede var. Ben hani bunun kullanımını anlatmayacağım. Ben sadece gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu? Onu size kısa olarak anlatacağım. Bu evin haritası. Bütün alanı seçip istediğiniz bölgeyi gönderebiliyorsunuz. Hani kafanızda bir soru işareti varsa eğer, ya bu ürünü alsak mı almasak mı, nasıl yapalım diye, bence hiç düşünmeden cihazı alın derim. İnanın özellikle çocuklu ailelerde çok işe yarıyor. Çok da kullanışlı. Şöyle göstereyim ben size. Şu kutusu, haznesi iki in bir olan, işte tek sadece e, kuru çekimi olan ve sadece ıslak çekimi olan bir hazne. Şimdi bu biz iki, iki in biri taktık. Altında da şu şekilde bir paspası var. Dedim ya hani zaten bunu size defalarca anlatan, defalarca izlediğiniz videolarda göreceksiniz. Benim buradan bahsetmek istediğim şey, hiç düşünmeden alın. Artıları neler, eksileri neler, onlardan bahsedeyim. Artısı, mesela evin haritasını çıkardınız ama evde bir değişik, odada bir değişiklik yaptınız. Odayı değiştiremiyorsunuz. Daha doğrusu ben halen bunu bulamadım. Çok kurcaladım. E, bulamadım. İnşallah bulan, kullanan varsa bu videoyu görüp altında yorumlara yazarsa şu şekilde değişiyor diye, hem beni hem de bu videodan esinlenip alacak kişileri de aydınlatmış olur. Ee, bir dezavantajı bana göre o. Şu an mesela evin bölgesini değiştirdin, koltukları yerini değiştirdin. Oraya manuel, yani e, şöyle söyleyeyim, o telefondan değil, şu tuşa basarak manuel çalıştırmak zorunda kalıyorsunuz. İlk başladığında bütün alanı dolanıyor, haritayı çıkartıyor. Sonra tekrar istediğiniz bölgeleri seçebiliyorsunuz. Bana göre dezavantajı o işte. Odayı değiştirdiğiniz zaman yapmaması. Onun haricinde e, Gerçekten şu an şarj olarak, e, işte çekim gücü olarak çok iyi bir performansa sahip. Yani eksik inanın şu an şey, tabii ki şöyle bir şey var yani sonuçta bu cihaz belli. E, yani bundan da bir e, kendi temizliğin yaptığın gibi bir şeyi bekleyemezsin. Ama gerçekten çocuklu aileler için inanılmaz güzel. Dip köşe tabii yuvarlak bir cihaz olduğu için girebildiği alanların hepsini rahatlıkla çekiyor. Ee, en azından iki güne bir bakım istiyor. En azından e, işte saç dolanıyor, e, şeyi tankı çabuk doluyor. Bunlara dikkat ederseniz e, çok rahat, çok verimli, e, çok güzel kullanırsınız. Yani şu an bataryasında herhangi bir problem yaşamadık. Yaklaşık sekiz ay falan oldu. sekiz dokuz ay oldu. E, bu zamanı bekledim aslında biraz daha hani bir video. Yani ne dersin alayım da paylaşmayacaktım. Farklı bir platformda paylaşacaktım ama bunu da hani e, alayım mı almayayım mı düşüncesine giren arkadaşlar için paylaşıyorum. E, bence hiç düşünmeden alın. E, ben üç, üç bin üç yüze almıştım. Şu anki fiyatını bilmiyorum. E, ama yükseldi diye biliyorum. E, ha ithalatçı garantili değil. Orijinal e, Xiaomi'nin kendi garantisi olsun. Ona dikkat edin. E, distribütör garantili olması lazım. E, mesela biz Ankamall'deki e, Mi bayisinin e, bütün N on birde hepsi burada da buralarda şeyleri vardı. Biz oradan aldık. Özellikle ithalatçı garanti lütfen almayın. Çünkü sıkıntı yaşarsınız. E, bir problem çıktığında e, tamiri mümkün olmadığı durumlarda garantide sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, yabancı bu Çin menşeli sitelerde de parçaları var. Daha ben almadım ama muhtemelen oradan da parçaları alıp kullanacağız. Eğer ki e, farklı sorularınız olursa yorumlar kısmından okuyup size cevap veririm. E, şu anki buna puanım on üzerinden sekiz olur. Yani tamamıyla alabilirsiniz. O iki puanı da dediğim gibi yani o büyük bir sıkıntı yaratıyor bazen. Ee, onun haricinde cihazın kendisiyle alakalı hiçbir problemimiz yok. Gayet de güzel ve e, keyifli bir kullanım sunuyor. Tekrar görüşmek üzere.